Adria Türkiye'nin YouTube sayfasından herkese merhaba. Soğuk bir günde çekiyoruz. Bu arada kışlama yapmayı unutmayın diyoruz. Artık mevsimi geldi. Aralık ayındayız. Mart'ın sonuna kadar havanın ne olacağı belli olmaz. Karavanınız park halindeyken, e, park hali dediğim yani kamp durumu yokken, içeride bir ısıtıcı yokken, çalışmıyorken mutlaka kışlama yapınız. Kışlama çeşmelerimizi kaldırıyoruz. Kabaca anlatayım. Depomuzdaki suyu boşaltıyoruz. Çeşmelerimizden hidraforu kapattıktan sonra birini soğukta birini sıcakta açıp duş başlığınız eğer e, spiral bir hortumla beraberse onu da yere bırakmayı unutmayın deyip arkamda görmüş olduğunuz AVIVA beş yirmi iki P T'yi ufaktan size aktarmaya başlayalım. AVIVA giriş segmenti biliyorsunuz. beş yirmi iki neydi? beş yirmi içten içe uzunluğu, iki yirmi dokuz genişliği olan bin beş yüz kilo yürür ağırlığı kişisel eşyalarınızla beraber olan bir ürünümüz. Biliyorsunuz ee, alüminyum gövde olup eksi yirmilere kadar çok konforlu bir şekilde kamp yapmanıza olanak sağlayan bir aracımız. yüz kırk litre tam otomatik üç sistem Thetford buzdolabıyla gelmiş. Hemen şuradan başlarsak monofaze girişi, iki yüz yirmi girişi, hemen bu tarafta da buradan verdiğimizde burada lazım olursa kullanabileceğiniz bir iki yüz yirmi çıkışı, bir de marin tipi, D I N tipi daha doğrusu on iki volt on amperlik çakmaklık soketini görüyorum. Hemen tuvalet kaset haznesinin kapağını buradan ulaşımı mevcut. Bu tarafa doğru gelirsek, ee, şunu özellikle bıraktım. Bu ara vakalarımız biraz arttı. Bu tip bir, daha doğrusu bütün karavanların kilitlerini şöyle kullanınız efendim. Dik pozisyonda taktık ya da hangi pozisyonda taktıysanız kilitliyoruz. Kilitledikten sonra bakın içinde bir yay mekanizması yok. Dolayısıyla geri çekmiyor. Bunu böyle çekersem gelir mi? Evet, çekip çıkaran arkadaşlar var. Ama içindeki mekanizmaları kırarsınız. Taktığınız pozisyon alıp çıkartırsanız uzun yıllar gıcır gıcır kullanırsınız. Parent yatak öndeydi. Hemen ayak ucuna denk gelen kısımda storlu, sineklikli, açılabilen bir camla beraber gelmiş. bin beş yüz kilo yürür ağırlığının olduğunu söylemiştik. Yavaş yavaş ön kısma geçelim. Ön tarafta yine klasik e, yattığımız zaman sol kısmımıza gelen bir tarafta e, oldukça büyük bir camı mevcut. Ön bagaj kapağı oldukça büyük. Organizerlarımız var, kovalarımız.
Birçok eşyamızı, ıvırımızı, zıvırımızı almaya yarayan organizerlarımız var. Eğer bir Aviva kullanıyorsanız, gerçi teslim ederken her birini anlatıyoruz ama yine e, ikinci elde el değiştirmiş karavanlar için söyleyelim. Şu iki koridordaki, yani bu e, amortisörün, menteşelerin çalıştığı koridoru boş bırakırsanız rahat edersiniz diyelim. Hemen burada bir çamaşırlığını görüyorum. İkili tüp haznesi mevcut. İki tane tüpümüzü buraya bağlayıp bunu da daha sonra üzerine kapatıp tüplerimizi sabitleyip hemen şöyle devam edelim yolumuza. Stabilizatörlü gelmiş, bir A T C yok. Arka duvara geldiğimizde ikili ebeveyn yatağın altına ulaşımı, kolay ulaşımı sağlayan büyükçe bir servis kabağı yapılmış. Hemen basamağını burada görüyoruz. Orada yastıkları var. Akü, iki yüz yirmi şarjörü gibi detayları da ebeveyn yatağın altına koymuşlar efendim. elli litrelik oturma grubunun hemen altında elli litrelik su deposunun dolum ağzını görüyoruz burada. Burada oturma grubuna kocaman bir cam yerleştirilmiş. Yine store sinekliği mevcut. üç kademeli açılabiliyor. Ee, ikili ranza. Üst ranzanın camı küçük ama alt ranzada şöyle beş altmış üç P T'den de aşina olduğumuz böyle dev yarasa bir servis kapağıyla beraber geliyor ki biliyorsunuz bayağı keyifli oluyor burada uzanmak. Burayı açıp böyle kocaman hacimde büyük ama çok fazla biliyorsunuz dingil ve kuyruk arasına çok fazla yükleme yapmıyoruz. Çok fazla dediğimden kasıt kaplinle dingilin arasına daha, daha ağır olmalı arkasından diyerek böyle ince bir detayı da verelim. Burada böyle bir bariyer yapılmış, çocuklar için olsa gerek. Menteşeli, çabuk kurulumlu bir bariyer olmuş. Yine store sineklikli bir camıyla beraber gelmiş. Hemen kapatalım. Hadi gidelim arka kısma. Arka kısımda itme kollarını görüyoruz. Gayet şık. Krom kaplama, üçüncü fren lambası, hemen plakanın altındaki geri sis lambaları, sinyalizasyonlarımızı da görüyoruz. Arka kısımda iki tane de kedi gözü dediğimiz reflektörler konuşlandırılmış, kuvvetlendirilmiş ayakları mevcut. Efendim artık yavaş yavaş içine geçebiliriz.
AVIVA beş yirmi iki P T'nin içine geldiğimizde neydi? Parent yatak öndeydi zaten. Onu dışarıda belirtmiştik. Burada bir ikili ebeveyn yatağı mevcut. Hemen başüstü dolapları derin derin böyle sıkı geçmedir. Ön tarafta da gösterdiğimiz gibi kocaman büyük bir camı var. Okuma lambalarının diplerinde iki amperlik gayet güzel, hepsinde U S B mevcut. Şöyle görürsek arkasında da anahtarını görüyoruz. Kapı tarafına geldiğimizde ana kumandayı, hidroforu açıp kapatmaya yarayan butonu görüyorum. bir iki yüz yirmi çıkışı yapılmış. Hemen yanında da otururken salon kısmından, yatarken buradan, belki bunun bir özelliği olarak da şöyle kapıyı açtığımızda dışarıdan da seyredilebilecek televizyonu konuşlandırmışlar. T V tutucusunu buraya. Efendim. Kapıda çöp tenekesini göstermeyi unuttuk ama e, detaylarda size verecektir Ertuğ. Oturma grubu da iki kişilik yatak olabilme özelliğine sahip. Hemen şuradan şöyle kaldırıyorum. Pimine basıyorum. Şuradan aldıktan sonra şuradaki kaideye oturtturuyorsunuz efendim. Şöyle. Şunu da şurada aldıktan sonra hemen şöyle çok çabuk bir şekilde iki yetişkinin yatabileceği bir yatak durumu olmuş oluyor. Hemen şöyle alalım. İşte bu kadar. Yine başüstü dolapları var. Böyle gayet güzel, derin derin sıkı geçmeli bunlar, yine söylemiştik efendim. Oturma grubuyla mutfağın arasında normalde kırka kırk gelirken elliye yetmiş olarak bir tavan hekisi gelmiş. Hop, sinekliği store'da böyle. Buraya geldiğimizde yine iki yüz yirmi girişi var. Neden var? Çünkü bu kullanıcı mikrodalgayı tercih etmemiş ama yine de kurulumu ile beraber gelmiş. Yarın öbür gün lazım olduğunda bir iki yüz yirmi çıkışı da hemen üst rafta var. Burada bir iki yüz yirmi çıkışı var. Burada bir dış ışığı kontrol ettiğim ışık anahtarı var. Burası Mutfağın burası da salonun tepe lambası. Hemen şurada biz tabi soğuk bir havada yaptığımız için çekimi hemen zemin ısıtmasını açtık ki biraz olsun kırılsın zemin ısısı diye. Hemen Truma Terme'nin su ısıtıcısını da buradan görüyoruz. Boşken çalıştırmayınız. Üçlü ocağımız Dometic'in, efendime söyleyeyim. Dometic'in üç ocaklı monoblok tek gövde yani lavabosu ve üçlü ocağını görüyoruz. Temizlemesi kolay ve pratik. Manyetosu elektrikli. Hemen alt kısma geldiğimizde organizerlardan tercih edilmiş bunun alt rafları. Burada yine raf düzenli bir dolabı var. İsterseniz bütün bu raflarda bunun gibi raf düzenli olarak opsiyon olarak isteyebiliyorsunuz. Bunlar sürgülü değil, normal klasik amortisörlü olarak gelsin dediğinizde de olabiliyor Aviva segmenti. Mutfağın yanında hemen şöyle bas aç kilitli üstünde ve altında saklama alanı varken dışarıda menfezlerini konuşurken anlattığımız yüz kırk litrelik Thetford'un üç sistem buzdolabını da burada görüyoruz. Buzdolabının yanına geldiğimizde bir gardırop görüyorum. Yine raf düzenli altı değerlendirilmiş kışlama çeşmelerini görüyoruz. Vallahi bayağı derin. Yani şu taraftan yine Ertuğ size detaylarını gösterecektir. Banyo tuvalet kısmına geldiğimizde klasik Thetford'un kasetli tuvaletini görüyoruz. Banyosu duş perdelerinizi yine mutlaka asmadan duş almamanızı öneriyoruz. Arka kısma geldiğimizde önce şunu şuradan bir kaldıralım. yetmiş kilo kapasiteli üst ranza. Alt ranzaya geldiğimizde dışarıda ulaşımlı yine buraya kullanabildiğiniz bir saklama alanı yaratılmış alt ranzanın altında. Üst kısma geldiğimde yine açılır kapanır storu ve sinekliği olan kırka kırk bir hekiyle beraber gelmiş. En arka kısımdaki gardıroba geldiğimizde yani banyoyla ranzaların arasında buraya konuşlandırılmış. Hemen mavi kutuyu görüyoruz. Şurada kadrajdan çıkayım. iki yüz yirmi şalterleri, sigortaları daha doğrusu, hemen yanındaki kaçak akım rölesi, alt kısımda da on iki voltla alakalı sigortaları görüyoruz. beş ve on amperliktir. Hemen gardırobun altında Truma ventli yani sıcak hava dağılımı sol taraftaki anahtar, sağ taraftaki anahtarsa gazlı Gaz ile çalıştırmak için şöyle hemen içinde gösterelim. Gaz ile çalıştırmak için anahtarı burada. Günün birinde şu manyeto sesi bittiğinde hemen küçük bir detay verelim. Şurada küçük bir bir buçuk voltluk iki A tipi pil ile otomatik olarak manyeto yapıyor diyelim. Yavaş yavaş beş yirmi iki P T'nin aktarımında sona geldik. Bu videoda dilimin döndüğünce AVIVA beş yirmi iki P T'yi aktarmaya çalıştım. Daha fazla detayları İstanbul, İzmir ve Ankara'daki satış ofisindeki arkadaşlarım memnuniyetle sorularınızı cevaplayacaklardır. adria karavan nokta com adresinden de daha fazla teknik detayına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.